Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. İstanbul'dan kötü bir haberle karşınızdayım. Bir tekneye kargo gemisi çarptı ve maalesef içerisindeki iki kişi yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü altında bir balıkçı teknesine As Rosa Ile adlı bir kargo gemisi çarptı. Dev geminin ikiye ayırdığı teknedeki iki kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada konuyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatılmıştır denildi. Olay saat 15.00 sıralarında Yavuz Sultan Selim Köprüsü altında meydana geldi. 7 metre boyundaki balıkçı teknesine Karadeniz'e ilerleyen As Rosa Ile adlı 180 metre boyunda 25 metre genişliğinde kargo gemisi çarptı. Balıkçı teknesi parçalanırken 3 kişi denize düştü. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurtarma ekipleri balık adamlar olay yerine sevk edildi. Kurtarma çalışması sonrası 2 kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralanan bir kişi ise kıyıya çıkarılarak hastaneye götürüldü. Bu arada acı haber üzerine balıkçıların yakınları Poyrazköy limanına geldi. Kurtarma çalışmaları sürerken aileler gözyaşı döktü ve kendilerine hakim olamadılar. Allah rahmet eylesin. Gerçekten neyin nereden geleceği belli olmuyor dostlar. Kendinize çok iyi bakın, dikkatli olun, sağlıkla kalın.